كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Amel defteri kapanmayan üç kişi. <coughs> Bir, sadakayı cariye sahibi. Arkadaşlar her insan öldüğü zaman amel defteri kapanır. Yani sevap işi bitiyor. O adama daha sevap yazılmıyor. Dünyadayken ne yaptın yaptın bitti. Ama sadakayı cariye. Çeşme yaptın, cami yaptın, okul yaptın, medrese yaptın, ne bileyim hayırlı bir iş yaptın, köprü olur, ne olursa. İnsanların faydalanacağı bir iş. Mesela dere var kardeşim. Karşıdan karşıya kimse geçemiyor. Sen malını mülkünü harcadın. Dedin Allah rızası için şuraya bir köprü yapayım. Sen köprü yaptın. Oradan her geçen adam Allah razı olsun dediği zaman ne oluyor? Ha, sana sadakayı cariye. Ha. Ondan sonra <clears throat> faydalı ilim sahibi. Faydalı ilim sahibinden maksat şudur. Mesela arkadaşlar biz burada bazen faziletli zikir, faziletli oruç, faziletli namaz anlatıyoruz değil mi? İşte sen bununla amel edersen, mesela ben öldüm diyelim. Allah razı olsun ha. Ben kabirdeyim şimdi. Cayır cayır yakıyorlar beni. Amin, Allah razı olsun. <laughs> Tamam neyse hadi yanmayalım. İnşallah yanmayız. Ben kabirdeyim. Sen şimdi ya o mübarek dersin dersiniz inşallah. Bir zikir öğretmişti. O zikirle bir amel edelim. İşte o zaman yazılmaya başlıyor. Ha. Mesela sen Kur'an okumayı bilmiyorsun. Dedim ki gel mübarek. Otur şurada. Elif, B, T, S, C, H, H ne varsa. Dedim gel mübarek. Kur'an okumayı öğrettik. Allah Allah. Ben şimdi kabirde yatıyorum. Sen orada Kur'an okuyorsun. Sana okudukça bana elhamdülillah. Çünkü sen bir şeyler öğrendin. Ya bu sizin için de geçerli kardeşim. Sen şimdi burada bir şey öğrendin. Gittin birini öğrettin. Adam senin öğrettiğin şeyle amel ederse bak benim için değil hepiniz için geçerli. Adama kalktın bir şey öğrettin. Sen öğrettin onu. Her yaptığında sana da yazılıyor. Unutmayın bunu ha. Bak bu laflar yabana atmayın. Allah için söylüyorum. İnsanlara bir şey öğretin. Vallahi çok sevap ya. Billahi çok sevap. Ne zaman alacaksın? Ölünce. Ölünce anlayacaksın. Sen kabirde yatarken sana bonuslar gelecek. Haberi yazılacak. Kıyamete kadar sana sevap yazılacak ya. Ne yaptın? Sen bir şey öğrettin. Sen ona bir şey öğrettin. Ondan sonra Salih evlat sahibi. Arkadaşlar, hayırlı bir evlat yetiştirdin. Hafız oldu, hoca oldu. İnsanları hoca yapıyor. Ama kim vesile oldu? Sen. Sen ne yaptın? Adam sırtındaki hırkayı satıyor, ceketini satıyor, diyor ki oğlum okusun hoca olsun. Oğlum okusun hafız olsun. Oğlum okusun bir şey olsun. Anladın mı? İnsanlara faydası olsun, bir ilim sahibi olsun. Benim oğlum adam olsun. Benim oğlum Müslüman olsun. Ehli sünnet olsun diyor. Adam canını dişine takıyor. Bir şeyler öğretiyor. Öğrenmesine vesile oluyor. Adam gerekirse aç yatıyor ama benim çocuğum hoca olsun diyor. İşte salih evlat budur. Salih evlat. Bakın şimdi. Hazreti İsa biliyorsunuz <coughs> Mesih lakabı gezenden, yani gezmek manasındadır Mesih. Çok gezen. Şimdi Hazreti İsa bir yere gidiyor. Bir kabristandan geçerken baktı kabirden azap sesi geliyor. Azap. Öyle böyle azap değil. Aşağıda var ya adam inim inim inliyor. Yanıyor adamın kabri. Cayır cayır. Hazreti İsa varcağı yere varıyor. İşini hallediyor. Geri dönüyor. Bakıyor aynı kabirde ses yok. Ses kesilmiş. Allah Allah. Biliyorsunuz Hazreti İsa ölüleri diriltebiliyordu Allah'ın izniyle. Kum bi iznillah dedi. Kum bi iznillah. Allah'ın izniyle kalk. Dedi ki ey falanca. Ben dedi geçen buradan geçerken senin kabrinden dedi ateş, hararet, kıyamet kopuyor dedi içeride. Azap sesleri. Şimdi dönerken ses yok. Ne oldu? Dedi ki benim hanım benim oğlumu bir medreseye götürdü. Medresede hocası ona Bismillahirrahmanirrahim demeyi öğretti. Benim oğlum Bismillahirrahmanirrahim dedi bir kere ve Allah Celle Celaluhu dedi ki benim bir kulumun oğlu Bismillahirrahmanirrahim dedi. Ben dedi o kulumun babasına azap etmeyi kendime ar ederim. Haya ederim. Onun azabını kaldırırım. Bak Bismillahirrahmanirrahim dedi diye kabir azabı kalkıyor ya. Çocuk besmele çekiyor. Babasının azabı kalkıyor arkadaş. Anlıyor musunuz mevzuyu? Mevzu bu kadar önemli. Öğretin. Öğretin. Besmele çekmeyi bile bizim millet bilmiyor. Bismillah diyen adam var ya. Bismillah diyor adam. Bilmiyor. Allah demeyi bilmiyor.
Öğretin. Bakın faziletlere bakın. Bu sevaplar kaçmaz arkadaşlar. Ya kıyamete kadar hiçbir şey yapma ya. Kabirde yat aşağı sevap gelecek ya. Bak ben size şunu söyleyeyim. Hani illa ki ben hani bu genel bir şeydir. Bir yerde bir cami yapılacak, bir medrese yapılacak, bir kurs. Allah için 10 lira 20 lira verin ya. Ver ver. Niye? Bak şimdi misal bak bir daha söyleyeyim bak genel her yer için. Verdin 50 lira. Senin 50 liranla rahle alınır, rahle. Hoca kardeş, hafız kardeş, talebe kardeş aldı Kur'an'ı. Senin hediye ettiğin, o ikram ettiğin parayla o rahlenin üstüne koydu. Her okunduğunda o rahlenin üzerinde sana sevap yazılıyor. Bu kadar kolay ya. Bu kadar kolay bir şey. Zorlaştırmayın. Bu faziletler kaçmaz. Bu fazilet başka hiçbir şeyde yok. Allah için amel edeceksin. İnsanlara teşvik vereceksin. İnsanlara Allah anlatacaksın. Allah'ı sevdireceksin. Ölüm var, ahiret var kardeş. Allah için bir şeyler yap. Ne dedik? Sadaka-i cariye, köprü, çeşme, okul, cami, medrese bunlar yapılacak. Yapılıyorsa yardım edilecek arkadaş. Sigaraya vereceğin parayı oraya ver. Geçen hafta burada ben sigara içmeyenleri sevmiyorum dedim. Millet yorum yazmış. Diyor ki Sultan Abdülhamit Han Hazretleri de sigara içiyordu. Onu da mı sevmiyorsun? Yani ne alakası var? Diyor rahmetli Kadir Mısıroğlu da sigara içiyor. Onu da mı sevmiyorsun? Ya ne sapık adamlar var ya. Ne dengesiz ne terbiyesiz adamlar var ya. Ben dedim ki arkadaş insanlara dedim rahatsızlık veriyorlar. İnsanlara rahatsızlık verenlerden bahsettim. Ama işte sohbeti kulakla dinlemeyince problem oluyor. Kulakla dinlersen kardeşim problem olmaz. Ben sigara içenleri sevmiyorumdan maksat bizim mescidin cemaatin yarısı sigara içiyor, kova yapıyor adamlar ya. <laughs> Adam kapıda sigara içiyor baba. Yalan mı Allah Allah. Evet arkadaşlar. Amel defteri kapanmaz. Sadaka, sadaka, sadaka. Hani bunun üçü de sadaka mahiyetindir ha. Sadaka, hayır, hasenat. Bırak. Arkanda hayır bırak, hayır. Kardeşim şu sağ tarafımız zaten bomboş. Sol taraf şahlanmış. Herkes kendini biliyor. Herkes kendini biliyor. Hani insanlar nasıl bilirsin? Kendim gibi bilirim. Ben bozuğum, siz <laughs> benden bozuksunuz. Öyle bir, hani körler sağırlar, birbirini ağırlar. Yani kimse kusura bakmasın yani. Hepimizin günahı var. Hepimiz günahlara dalmışız. Ama diyoruz kardeşim bak günaha düşebiliriz ama Allah için diyoruz be tövbe be kardeşim ya. Tövbe rica ediyoruz. Bak günaha girebilirsin ama tövbe ya. Rabbini unutma. Rabbini unutma. Unutursan unutulursun. Kabirde de, mahşerde de, sıratta da unutulursun. Allah muhafaza. Çok büyük beladır. Evet arkadaşlar.